Maraton adlı paragrafımızın son çalışmasını yapıyoruz arkadaşlar. Küçük bir gramer çalışmamız yer alacak ve gramer çalışmamızın konusu other ve others. Şimdi ne olduklarına kısaca bakalım. Other is used as an adjective. Other kelimesi arkadaşlar bir sıfat olarak kullanılmakta. Hemen buraya yazıyoruz bir sıfat olarak kullanıldığını. Others ise bir pronoun yani zamir olarak kullanılmakta diyelim. Şimdi sıfat özellikleri neydi? Devamında tekil ya da çoğul bir noun alırdı değil mi arkadaşlar? Yani burada bir isim olması gerekiyor. Ama zamirden sonra yardımcı fiil gelebilir ya da fiilin kendisi gelebilir gibi bu yapılara dikkat ettiğimizde sıfat ve zamir ayrımında bulunabiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen bize verilen örnek cümlelere bakalım. I don't know what other students think about the exam. Şimdi burada other kelimesi sıfat olarak kullanılmış çünkü devamında bir plural yani çoğul bir isim var. Bu sebeple other adjective konumundadır bu cümlede. Şimdi bilmiyorum diye başlıyor. Peki neyi bilmiyorum? Diğer öğrencilerin sınav hakkında ne düşündüklerini bilmiyorum. Geldik ikinci cümlemize. I don't know what others think about the exam. Şimdi burada other students yerine sadece others kullanılmış arkadaşlar. Bu bir öznedir. Yani özne konumunda bir others'dan bahsediyoruz. Bir pronoun olarak, zamir olarak kullanılmış ve devamında bakın ne var? Verb'ün kendisi. Peki verb hemen öncesinde ne getirir arkadaşlar? İngilizce'deki cümle yapısına dikkat ettiğimizde her zaman özneyi getirir. Subject, verb, object ve adverb İngilizce'deki cümle dizilimidir. Peki bu cümlede aynı anlam var ama şimdi bakalım nasıl bir çeviri yapacağız. I don't know what others think about the exam. Diğerlerinin sınav hakkında ne düşündüklerini bilmiyorum diyoruz bu cümlemiz için. Az önce ne demiştik? Diğer öğrencilerin ne düşündüklerini bilmiyorum. Bu defa ise diğerlerinin ne düşündüğünü bilmiyorum dedik. Şimdi ilk cümlemizle hemen buradaki ayrımı gerçekleştirelim, oluşturmaya çalışalım. I suggested going to the cinema. However, Linda had other ideas ya da others ideas. Şimdi ben ne diyor bakın, sinemaya gitmeyi önerdim. Suggest, önermek demektir. Peki devamında ne diyor? Ben sinemaya gitmeyi önerdim. However, ancak Linda had other ideas. Şimdi arkadaşlar burada plural yani çoğul bir isim var mı burada? Evet var. O halde others yani zamirin hemen yanında bir isim yer alır mı? Hayır, yer almaz. O halde bizim gideceğimiz tek bir seçenek kalıyor. Other ideas yani diğer, yani Linda'nın diğer düşünceleri yani farklı düşünceleri vardı gibi bir anlam çıkarabiliriz. İkinci cümledeyiz. Some people like jazz music while other like blues ya da others like blues. Burada arkadaşlar şunu hemen ifade edelim. Birinci cümlemizdeki however'la buradaki while hemen hemen aynı anlamdadır. Hatta şunu söyleyebiliriz. İkisi de zıtlık bağlacıdır. However, but, while gibi bağlaçlar zıtlık bağlacı olarak görev alırlar cümlede. Şimdi bazı insanların jazz music sevdiğini söylüyor. Ancak Diğerleri like blues. Blues'u severler diyor. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bir fiil görüyoruz, değil mi? Verb. Peki verb'ün hemen öncesinde ne yer alacak? Others, yani bir özneye ihtiyacımız var. Ama other bir sıfat. O halde sıfatı burada kullanamayacağımıza göre cümlemizi others'la tamamlamak durumundayız. Some people like jazz music while others like blues. Bazı insanlar jazz music severler ancak başkaları ise blues'u severler diyoruz. Üçüncü cümledeyiz. Some days are rainy, although other days ya da others days can be very sunny here. Şimdi burada although'la başlıyoruz anlatıma. Neden? Çünkü although da bir zıtlık bağlacıdır arkadaşlar. Burada although while yerine kullanılabilecek ya da while although yerine kullanılabilecek bağlaçlardır ve e rağmen anlamını verirler ya da ancak yani but ya da however gibi bağlaçlar da burada kullanılabilir. Bazı günlerin yağmurlu olduğunu söylüyor cümlenin başlangıcı. Devamında ne diyor? Although other days ya da others days. Şimdi burada ben ne görüyorum arkadaşlar? Plural yani çoğul bir isim görüyorum. O halde zamiri hemen eliyor muyum? Evet. Şimdi cümlemizi bir tamamlayalım. Bazı günler yağmurlu, diğer günler can be very sunny here. Burada diğer günler çok güneşli olabilir. Şimdi cümleyi şöyle toparladığımızda bazı günler yağmurludur ancak diğer günler burada çok güneşli, very sunny, çok güneşli olabilir diyoruz. Peki geldik dörde. I do not think he is a smart person. Şimdi ben onun akıllı bir kişi olduğunu düşünmüyorum diyor bakın. I do not think he is a smart person. Ben onun akıllı biri olduğunu düşünmüyorum. But other people mı, others people mı? Şimdi people dediğimizde arkadaşlar bu irregular yani düzensiz bir çoğul isim midir? Evet. Irregular plural. Düzensiz bir çoğul isimdir. O halde zamiri eleyecek miyim? Elbette ki eleyeceğim. Ne demem gerekiyor? Other people do. Şimdi bakalım, I do not think he is a smart person. Ben onun akıllı biri olduğunu düşünmüyorum. Ancak diğer insanlar düşünüyor. Buradaki do arkadaşlar geniş zamanda fiili tekrar etmemek için kullanılan bir yapıdır. Burada do yerine şunu eğer uzun cümlemiz yazmak gerekseydi, but other people think he is smart. Bu şekilde bir cümle kurulmalıydı diyebiliriz. Ancak konumuza dönecek olursak other'ın yanında, daha doğrusu people'ın önünde other yer almalı others yerine. Geldik son cümlemize. You should not expect other to understand me? Yoksa others to understand me? Şimdi başkalarının senin problemlerini anlamasını beklememelisin diyor aslında. Burada other to understand. Şimdi buradaki to understand'e baktığımızda bir fiil midir arkadaşlar? Evet, bir fiil. Ancak şöyle diyebilir miyiz? Biz sıfatın ardından fiil kullanamayacağımıza göre cümlemizi others'la tamamlamak gerekir mi? Elbette ki. You should not expect others to understand your problems. Yani başkalarının senin problemlerini anlamasını beklememelisin. You should not expect. Böyle bir şeyi umut etmemelisin diyor ve biz de bu cümlemizi Others'la tamamlamış oluyoruz arkadaşlar ve bir sonraki paragrafımıza geçiyoruz.